Mustafa Kemal'in yaşadığı dönemle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Mustafa Kemal tarihsel bir dönemeçte dünyaya geldi. Bir yandan Fransız İhtilali'nin temel ilkeleri olan insan hakları, özgürlük, bağımsızlık ve ulusallık gibi kavramların Avrupa'dan sonra Osmanlı Devleti'ne yayılıp etkisinin artması, diğer yandan yüzyılın gerisinde kalan Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanıp çöküşünün hızlanması tarihsel dönemeci belirleyen olaylardır. Bir, dünyada toplumların etkileyen önemli gelişmeler oldu. Evet, dünya toplumlarını etkileyen önemli gelişmelerden birisi Fransız İhtilali'dir. Dolayısıyla bu ifadelere doğrultusunda düşünüldüğünde bir numaralı bilgiye ulaşıyoruz. Yani Avrupa'dan sonra Osmanlı Devleti'nde de yayılıp etkisini arttırmasından da bahsedilmiştir Fransız İhtilali'nin. Osmanlı Devleti'nin demokratik adımlarda gücünü koruduğu ifadesi, evet, gücünü koruduğu ifadesi söylenemez. Fransız İhtilali'nin getirdiği kavramların Doğu toplumlarını etkili olmadığı ifadesi ki buradaki ifadeye bakıldığında Doğu toplumlarında etkilidir. Özellikle de Avrupa'dan sonra Osmanlı Devleti'nde de yayılıp etkisini arttırmıştır ifadesi belirtilmektedir. Bu ifadeye de ulaşamıyoruz. Ulaşılamaz ifadesi sorulduğu için yanıtımız C, 2 ve 3. Bu etkiler aşağıdaki aydınlardan hangisiyle eşleştirilemez? Mustafa Kemal'in düşünce dünyasının oluşmasında yerli ve yabancı bazı aydınlar etkili olmuştur. Bu aydınların Mustafa Kemal'in üzerindeki etkileri şunlardır. Vatan sevgisi ve hürriyet gibi konuları coşkun bir şekilde anlatması onu çok etkilemiştir. Kendisi vatan şairi olarak bilinir. Evet, vatan şairi olarak bilinen ve Mustafa Kemal'de vatan sevgisinin oluşmasını sağlayan, Mustafa Kemal'in lise yıllarında da bol miktarda kitaplarını okuduğu şair Namık Kemal'dir. Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesini söylemesinde onun etkisi vardır ifade ediliyor. Dolayısıyla egemenliğin kayıtsız şartsız milletindir sözünü esinleyerek söylediği kişi Jean-Jacques Rousseau'dur.
Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde devletin kültür politikalarını belirlerken onun düşüncelerinden etkilenmiştir. Evet, kültür politikası milliyetçilik esasına dayanmaktadır ve Türklüğün babası olarak nitelendirilen kişi de Ziya Gökalp'tir. Yanıtımız C. Tevfik Fikret. Buna göre Mustafa Kemal'i etkileyen düşünürler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yukarıda Mustafa Kemal'i etkileyen kişilere ait bilgiler verilmiş. Mustafa Kemal'in fikirlerinin oluşmasında etkili olan düşünürlerden biridir. Ordunun Destanı adlı şiirinde Mustafa Kemal'e yer vermiş, eserlerinde vatan, millet, milli birlik gibi kavramlar işlemiştir. Evet, özellikle milliyetçilik kavramları konusunda kendisinden etkilenmiştir Mustafa Kemal. Bu alanda etkilendiği kişi Mehmet Emin Yurdakul'dur. Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunmuş. Bu yöndeki fikirleri Mustafa Kemal'in üzerinde özellikle inkılap yapılırken etkili olmuştur. Mustafa Kemal, ben inkılap ruhunu ondan aldım. Evet, batıcılık fikrinde savunucusu olan bu kişi ve Mustafa Kemal'e inkılaplar konusunda esin kaynağı olan kişi Tevfik Fikret'tir. Yanıtımız Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret. Yanıtımız A. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde okulun çevresinden ve bölgenin durumundan çok etkilenmiştir. Burada sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyat ve hitabete, tarih öğretmeni Kolası Mehmet Tevfik Bey sayesinde tarihe ilgi duymaya başladı. Mustafa Kemal bu dönemde vatan ve millet kavramlarını öne çıkaran Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'ten etkilenmiştir. Fikir hayatı şekillenmeye başlanmıştır. Evet, fikir hayatının şekillenmesinde birçok kişi etkilemiştir Mustafa Kemal'i. Bunlardan en önemlilerinden birisi Mehmet Emin Yurdakul ile Ziya Gökalp'tir ve Mustafa Kemal'e vatan ve millet kavramları konusunda etkilemişlerdir. Osmanlı yöneticilerinin yanlışlıkları başkalarıyla paylaşmaya başlamıştır. Bu ifade verilenler arasında yer almamaktadır. Avrupalıların Türkler hakkında olumsuz düşüncelerini yakından görme imkanı bulmuştur ifadesi de söylenemiyor. Çünkü bu düşünceleri manastırda iken, görevliyken görebiliyor. Oysa burada daha öğrencilik yılları var ve öğrencilik yıllarıyla alakalı ifadelerde de özellikle bu tarz sorularda buna göre dendiğinden dolayı sadece paragrafta verilenlere bakarak soruyu yanıtlamamız gerektiğinden dolayı da burada bu bilgi yok. Yanıtımız söylenebilir. Yanıtının karşılığı A, yalnız 1.
Bu durum Mustafa Kemal'de verilenlerden hangilerinin oluşmasını sağlamıştır? Mustafa Kemal kendini geliştirmesinde birçok sebep etkili olmuştur. Farklı şehirde okumuş olması ve bir subay olarak Osmanlı Devleti'nin farklı bölgelerinde görev yapması Mustafa Kemal'in bilgisini artırıp düşünce dünyasını geliştirmiştir. Mustafa Kemal bu görevleri esnasında devletin ve halkın içine düştüğü durumu yakından görme imkanı bulmuştu. Evet, kendisini geliştirmek için her fırsatı değerlendirdiği ifadesi, kendini geliştirmesinde birçok sebep etkili olmuştur ifadesi bir numaralı bilgiye ulaştırıyor. Farklı bölgelerde çalışmasının düşünce yapısının oluşmasına katkı sağladığı ifadesi, farklı bölgelerde görev yapması Mustafa Kemal'in bilgisini arttırıp düşünce dünyasını geliştirmiştir. Ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili gözlemler yapmıştır. Bakıldığında halkın içine düştüğü durumu yakından görme imkanı bulmuş. Bununla alakalı gözlem yapmıştır. Sağlamıştır ifadesi sorulduğu için yanıtımız 1, 2, 3, yanıtımız D. Metinde verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal'i en çok etkileyen kişilerden biri de arkadaşı Ömer Naci olmuştur. Mustafa Kemal bu arkadaşının etkisinde kalarak edebiyat ve şiir ile yakından ilgilenmeye başlamıştır. Mustafa Kemal'in edebiyata duyduğu ilgi onun hitabetinin gelişmesinde, güzel yazı yazma yeteneğini kazanmasında etkili olmuştur. Mustafa Kemal, Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'un eserlerini okumaya başlamıştır. A. Mustafa Kemal'in edebiyat ve şiire merakı lise yıllarında başlamıştır. Evet, Manastır Askeri İdadisi'nden bahsediliyor ve arkadaşı Ömer Naci tarafından Mustafa Kemal'in edebiyata ve şiire ilgi duymaya başladığı bilgisine ulaşıyoruz. Mustafa Kemal bu dönemde Türk edebiyatının önemli isimlerinin eserlerini okumaya başlamıştır. Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'un eserlerini okumaya başlamıştır. Mustafa Kemal askeri idadi döneminde okulda arkadaşlarıyla birlikte gazete çıkarmaya başlamıştır. Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duymasında yakın arkadaşı Ömer Naci'nin etkisi büyüktür. Evet, en çok etkileyen arkadaşlarından birisi Ömer Naci'dir. Bu arkadaşının etkisinde kalarak edebiyat ve şiirle yakından ilgilenmeye başlamış. Bu da D seçeneğine ulaştırıyor. Fakat C seçeneğindeki bilgiye ulaşamıyoruz. Yanıtımız C.